Herkese merhaba. Edebiyatın en sarsıcı, en unutulmaz eserlerinden birini tüm çıplaklığıyla masaya yatırmaya hazır mısınız?
İşte bugün Halit Ziya Uşaklıgil'in o ölümsüz eseri Aşk-ı Memnu'yu yani yasak aşkı konuşacağız. Romanın tam kalbinde yatan o büyük soru da bu zaten. Yasak bir tutkunun bedeli ama gerçek bedeli nedir?
Şimdi gözlerinizi kapatın ve o döneme gidelim. Osmanlı'nın son demleri. Büyüleyici bir İstanbul ve Boğaz'ın iki yakasına kurulmuş birbirinden ihtişamlı iki yalı. İşte bütün hikaye bu yalılarda başlıyor ve bitiyor.
Yani karşımızda madalyonun iki yüzü gibi duran iki aile var. Bir tarafta Adnan Bey'in yalısı, para var, düzen var ama bir o kadar da yalnızlık ve durgunluk var. Diğer taraftaysa Firdevs Hanım'ın yalısı, dışarıdan bakınca ışıltılı, şık ama aslında temelleri çürük, her an yıkılabilecek bir yapı gibi.
Peki kim bu Firdevs Hanım ve kızları? Onlar o dönemin adeta ikonları, Melih Bey takımı olarak biliniyorlar. Tarzları, giyimleri, duruşları, her şeyleriyle konuşulan, herkesin gıptayla baktığı ama bir o kadar da dedikodularını yaptığı bir aile.
Ve işin sırrı da tam olarak bu alıntıda gizli aslında. Mesele üzerlerindeki pahalı kumaşlar değil, o kumaşları taşıma biçimleri. İşte bu, onlara paranın satın alamayacağı o bambaşka havayı, o eşsiz zarafeti katıyordu.
Ve işte tam bu noktada hikayenin fitilini ateşleyen o olay yaşanıyor. Varlıklı, saygın ama yaşı da artık kemale ermiş Adnan Bey, herkesin beklediğinin aksine Firdevs Hanım'a değil, onun göz alıcı genç kızı Bihter'e evlenme teklif ediyor.
Peki Bihter ne düşünüyor? Aşık mı? Hayır. Bihter için bu teklif bir kurtuluş bileti. Hem onu sürekli kontrol altında tutan annesinden bir kaçış, hem de hayalini kurduğu o zenginliğe, o güce ulaşmanın en kestirme yolu.
Zihninde canlananlar tam da bunlar. Bu sadece bir evlilik değil, bu annesinin gölgesinden çıkıp kendi krallığını ilan etme, kendi sahnesinde başrolü oynama fırsatı. Peki ya Adnan Bey? Onun derdi bambaşka. O, aşktan ya da tutkudan çok korkuyla hareket ediyor. O devasa yalıda bir gün yapayalnız kalma korkusu. Çocukları evlenip gittiğinde o sessiz duvarlar arasında tek başına kalma fikri onu dehşete düşürüyor.
Tabii bu evliliğin bir de görünmeyen bir bedeli var. Ve bu bedel Adnan Bey'in babasına taparcasına bağlı olan kızı Nihal oluyor. Yalıya gelen bu yeni kadınla birlikte Nihal hayatının merkezindeki yerinin, babasının kalbindeki tahtının sallandığını hissediyor. İşte yalıda yeni bir cephe açılıyor.
Bakın bu soruya. Bu masum görünen soru aslında o yalıda kopacak fırtınanın ilk habercisi. Başlayacak o büyük duygusal savaşın ilk kıvılcımı adeta.
Ve zaten yeterince gergin olan bu ortama yangına körükle gidecek biri dahil oluyor. Adnan Bey'in çapkın, yakışıklı ve bir o kadar da pervasız yeğeni Behlül.
Behlül kimdir diye sorarsanız, Behlül için hayat sonu gelmeyen bir eğlencedir. İnsanlar, özellikle de kadınlar, onun için bu eğlencenin birer parçası, birer oyuncağıdır. Sorumluluk nedir bilmez. Sadece anı yaşar.
İşte bu kapalı, dış dünyadan izole yalının o sessiz koridorlarında, o boğucu atmosferde amcasının gencecik karısı Bihter'le Behlül arasında elektriklenmeler başlıyor. Tehlikeli, karşı konulmaz ve yasak bir çekim.
Behlül ne yapıyor dersiniz? Kendini bu yasak aşka o kadar kaptırıyor ki, geçmişteki tüm ilişkilerini birer oyuncak gibi görüp, hayatının tek gerçek aşkının bu olduğuna inanıyor ya da kendini buna inandırmak istiyor diyelim.
Tabii bu sır sonsuza kadar saklanamaz. Bu yasak aşk yavaş yavaş bütün yalıyı saran bir zehir gibi işlemeye başlıyor. Ve bu zehir en çok da yalının iki kadını, Bihter ve Nihal arasındaki zaten var olan gerilimi adeta bir savaşa dönüştürüyor.
Aslında ikisi de neyin savaşını veriyor? Bihter, yalıdaki yerini, gücünü ve tutkusunu korumaya çalışıyor. Nihal ise babasının sevgisini, o eski güvenli aile düzenini. Biri eski düzenin kalbi, diğeri ise o düzeni yıkan yabancı. İşte bu, evin hakimiyeti için verilen sessiz ama çok acımasız bir savaş.
Peki ya Behlül? Sorumluluktan kaçan Behlül bu gizli ilişkinin ağırlığı altında ezilmeye başlıyor. Sıkılıyor, eski kaygısız günlerini özlüyor ve kaçmak için Bihter'e yalanlar söylemeye başlıyor. İşte o yalanlar bütün yalıyı bir şüphe ve paranoya hapishanesine çeviriyor.
Artık sona yaklaşıyoruz. Yalanlardan ve sırlardan örülen bu ağın daha fazla dayanması mümkün değildi. Ve o ağ yırtıldığında enkazın altında kalanlar için her şey çok hızlı ve çok acı oluyor.
Tetiği kim çekiyor? Evin sadık hizmetkarı Beşir. Her şeyi bilen ama susan Beşir. Sonunda gerçeği Adnan Bey'e söylüyor. Ve o an Adnan Bey için zaman duruyor, dünya başına yıkılıyor.
Adnan Bey'in o ilk şok anından sonra hissettiği şey ne peki? Kırgınlık mı? Hayır. Saf bir öfke. Bakın, artık sevgi falan kalmamış. Sadece sahip olduğu bir şeyi geri alma, onu kırma, cezalandırma içgüdüsü var.
Ve işte o kaçınılmaz, trajik son. Yüzleşmekten, rezil olmaktan korkan Bihter kendi canına kıyıyor. Peki ya her şeyin müsebbibi Behlül? O, her zamanki gibi korkakça bir hayalet gibi kaçıp gidiyor. Sorumluluk yine ona uğramıyor.
Peki Aşk-ı Memnu'yu bunca yıl sonra bile bu kadar önemli kılan ne? Sadece heyecanlı bir yasak aşk hikayesi olması mı? Asla. Bu roman, karakterlerinin ruhunun en derinliklerine inen psikolojik tahlilleriyle, gelenekle batılılaşma arasına sıkışmış bir toplumun röntgenini çekmesiyle Türk edebiyatının temel taşlarından biri.
Ve geriye ne kalıyor? Yıkılmış bir aile. Adnan Bey ve kızı Nihal, o büyük enkazın altında hayatlarına yeniden başlamaya çalışıyorlar. Ama roman, son sayfayı kapattığımızda bile peşimizi bırakmayan o soruyu soruyor. Bir aile, böylesine yıkıcı bir gerçeğin ardından gerçekten ama gerçekten toparlanabilir mi?